Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Life oynuyoruz ama bakın geldi bizim. Bu benim. Yüzüme bakalım arkadaşlar. Ha bak yüzüm bu. Şuradan hemen size yüzümü göstereyim. Öyle tamamen gözüksün arkadaşlar. Ha bakın böyle. Buradan diyorum. Ee, ben bu oyuna başladım, sonra video çekmek aklıma geldi. Yani bu oyunu bayağı oynuyorum günlerdir. Bakın burada bin iki yüz yirmi iki de doksan pardon doksan demiş. yetmiş dokuz kuruşum var. Bilgisayarım var böyle. Ee, buradan buraya tıklayıp da alışverişe gidebiliyorum arkadaşlar. Kulaklığa bakın. Arkadaşlarla yazışıyorum bazen. Onlar bana yazmıyor tabii ki arkadaşlar. Bu kaç lira? elli dokuz mu? Alsam mı diye düşünüyorum. Bu beş lira. beş lira. Bende vardı galiba. Neyse. Yeni yarış var mı? En pahalısını alacağım arkadaşlar. elli dokuz nokta doksan dokuz en pahalı. doksan dokuz kuruş mu? Bedava. Evet arkadaşlar, bu satın alalım, aldım. Bugün gelir diyor. Bak buradan gelecek arkadaşlar. Sınav tarihi, tarihi otuz Kasım'mış. Bakalım. Bakalım. Sınav hazırlık. Zorunlu dersler. Böyle telefonumuz var. Telefon burada tabii. Böyle basıyorsunuz. Ya da istiyorsanız böyle de basıyorsunuz. Basamıyorsunuz. Hiç denemedim de. Oyunumuz geldi arkadaşlar. Hemen oynayalım. Nerede? Bu alınır. Bu alınır. Bu alınır. Bunu almamış. Onun için konsol satın. Oynanış diyelim. Videoyu başlat diyelim arkadaşlar. Yapılandırma hazır. Evet, hazır. Burada bir şeyler çıktı arkadaşlar. Aha bakın. Video çekiyorum. Tetris oynuyorum arkadaşlar. Kutlama çığlığı. Evet. Bitti arkadaşlar video. Heh. Bunu koyalım. Bunu ve bunu. Koy, Peki. Ne diyelim? Oyun doksan yedi, konsol seksen, ilgi altmış yedi, puan altmış bir, kazanılan deneyim, senaryo sekiz, performans on bir, video düzenlemesi üç, ses dokuz, post prodüksiyon on altı, videoyu yayınlama mı? Videoyu yayınla, yayınla mı? Videoyu yayınla diyorum. Burada gözüktü. Arkadaşlar abone sayım iki yüz elli sekiz ve izlenmede toplam izlenme ve toplam abone burada yazıyor. Benim toplam abonem iki yüz elli sekiz. Allah bilgisayar bozuldu. Neyse. Ee, toplam izlenme üç bin iki yüz altmış iki arkadaşlar. Bak geldi, kızacak galiba. Aa bak sarıldı. Çok güzel. Alalım. Tamirci, tamirci geliyor. Aa bakın geldi. Tamircinin tipi de bu arkadaşlar. Tamircinin tipini hemen göstereyim size. Bakın. Böyle iyice göstereyim size. Dönecek birazdan. Tamircinin tipi de bu arkadaşlar. Aşağı daha inmiyormuş. Gösteremedim. Annemizin yüzünü göstereyim. Ha bak annemizin yüzü. Bak, olyeleri var. Kolyesi var. Bunun adı neydi? Unuttum. Biliyor, biliyor. Kelliği gözüküyor. <coughs> Aa arkadaşım geldi. Bir arkadaş. Merhaba Buğra. Ben bir oyun oynarken video yapmak istiyorum ama nasıl kayıt edeceğimi veya düzenleyeceğimi bilmiyorum. Düzenleyeceğimi bilmiyorum. Sen bunu yapıp yükler misin? Oyun sana göndereceğim. Oyunu sana göndereceğim. Tamam diyelim. Ha, bu. Tamam bu bende var artık. Gir. Uyusun. Sonra yemek yesin. Aa geldi oyun. Oyun geldi. Açalım. Böyle bir oyun var mıydı bende? Hemen bakalım. Bakalım oyunu arkadaşlar. Ha bunu götür. Arkadaşlar bunun için konsol satın almak gerekiyor. Konsol satın al diyelim. Alışverişe gidelim. Attım video. Uuu izlenmeye bakın. Arkadaşlar izlenmeye bakın. Arkadaşlar izlenme üç bin seksen altı K.
Açıldı. Neyse biz şeyimize bakalım. Çanta koyuldu. Kapı kapandı. Kapandı kapı. He. Hangi konsol lazımmış bunun için? Tanıtalım. on lira verdim. Bu bende vardı, sattım tabi. Tarih, oynanış. Ne? İki gün sonra bu geliyormuş arkadaşlar. yirmi iki Kasım'da gelecek. Hemen uyuyalım iki kere. Uyu. Uyu. İki kere uyuyalım. İki kere ders. Bir kere ders. Bir kere yemek. Sonra bir kere de çalış. Gazetede çalış. Birlikte çalış. Nerede? Gazete dağıtıcısı. Videoya bakalım kaç dakika. Oo arkadaşlar. bir dakika beş saniyedir video çekiyorum. Uy, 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 uy. on üç olsun kapatacağım. Hop hop hop. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar. What? İngilizce olarak what? Bilen, bilenler vardır diye düşünüyorum. Hepsi senin. Teşekkürler. What ne demek, ne demek biliyorsundur. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. What ne demek? İngilizce bu. Dın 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 dın. Konsollar diyelim. Benim bir tane konsolum var. Mağaza diyelim. Seviye atladım. Çok iyi bir yetenek puanı kazandım. Her zaman bir seviye yükseldiğinde bir puan kazanırsın. Bunları yeni video türlerini keşfetmek, keşfetmek ve geliştirmek için kullanabilirsin. Yüksel ve yeni bir yetenek puanı at. Puanı at. Uy. Ah. Yeni kartlar. Tam onlara sonra bakarım. Buna girelim. Duymayan kalmasın. Duymayan kalmasın. Videonu tanıtmak için arkadaşlarımız arasında duyur. Oynanış. En güzel oyunları oynarken kendini kaydet veya ve dünya ile paylaş. Ama hep aynı oyunun videolarını yapma, yapma insanların ilgilerini kaybedebilir demiş. Yetenekler yükseltelim.
Tabletler diyelim. yirmi bir Kasım. Neye gidecektim ben? Aklımda bir şey vardı. Ha, video çekelim. Hemen videoyu çek, oyun seçelim. Tanıt'ta hoş geldin. Hemen bunu çekelim. Oynanış, videoyu başlat diyelim. İleri diyelim, buraya geçelim ve videoya başlayalım. Çok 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 yapıyor arkadaşlar. Komik ol olmayan yorum diyelim. Ne yapıyor? Ben ne yapıyorum acaba? Profesyonel, profesyonel yorum diyelim. Bu çok seviye çok zor. Video oluştura gidelim arkadaşlar. Hemen videoyu oluşturalım. Hem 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 hem. Ey, bunu nasıl yapacağım? Neyse, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yapıştır babam gitsin. Yapıştır babam gitsin. Yapıştır gitsin. Bu işleme puanları yirmi beş. Konsol seksen, oyun doksan iki, ilgi yetmiş, puan otuz, kazanılan de deneyim, senaryo sekiz, per performans on iki, video düzenleme dört, ses dokuz, post prodüksiyon on altı arkadaşlar. Birazdan videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu kapatacağım birazdan, o yüzden dedim. Ucu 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 dönüyorum. Dön baba dön. Dön baba dön. Ne yapıyoruz ki? Bir nasıl çıkıyorduk? Böyle. Hmm, ne yapsam? Konsol geldi. Konsol konsol. Alışverişe gittiydim. Bilgisayar çalışıyor. Ama alışverişe gidelim. Bu video yüklenene kadar bekleye, beklemeliyim. Bilgisayar çalışıyor. Uyu diyelim. Alışverişe git diyelim. Ders çalış diyelim. Ha, bir şey yazdı.
Video, videoyu, video, videoyu yapamadım. Peki tamam. Tekrar isteyeceğimi sanıyorum. Tamam diyelim. Bu arada birkaç hafta içinde çok önemli bir oyun toplantısı olacağını biliyorum. İyi YouTuber'lara, YouTuber'larla tanışabilirsin ve biraz tan tanınabilirsin. Ama bilet yüz dolar. Para biriktir ve birlikte gidelim. Ayrıca özel sürüm konsollarında orada olabileceğine dair bir söylenti var. Tamam diyelim. Konsollar bilgisayar alalım mı? iki yüz kulak, bu kulak, bu kulaklık bende, bu şey bende, bu bende, bu bende, bu bende. Geçeceğim. Hep bu bende. Her şeyin pahalılarını. Klavye diyelim, klavye alalım. on altı alınmış. Klavye alınmış ya. Ben bunu istiyorum ya. Monitör diyelim. Benim aldığım bu. yirmi bir fare diyelim. Yani fare şey ee, sana sanki fare mouse işte. Neyse videoyu kapatalım. Hemen kapatacağım bakalım. Cep telefonları. Cep telefonu bu. Boş verelim. Hemen konsol alalım ve çıkalım arkadaşlar. Satın al. Hemen alacağım ve çıkacağım arkadaşlar. Başka videoya gireceğim. Dur gitme. Dur dur. Gel. Konsollar diyelim. Sat diyelim. Sat diyelim. Alışverişe gidelim hemen. Arkadaşlar şu an hızlı yapmam lazım. on beş dakikaya geçmemesi lazım. Tamam. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kapatıyorum videoyu. Gelsene oğlum çabuk. Gelsene ya. Hayır. Hadi gel. Aa, sinirim bozuldu. Görüşürüz ve bay.